Eşim Medrese-i Yusufiye'ye girmeden evvel on beş Temmuz gecesinin hemen öncesinde abisinden kendisine askere direnmeyin şeklinde mesaj geldiğini belirtmişti. on beş Temmuz sonrasında ise abisinin on beş Temmuz'u Uhud Savaşı'na benzettiğini duydum. Bu Uhud Savaşı benzetmesini doğru buluyor musunuz? Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Nereden, hangi açıdan baktığımıza bağlı. O savaşında işin başında, Müslümanların başında Efendimiz Aleyhisselam vardı. Diğer tarafları da müşrikti. Ve mertçe bir savaş oldu. Meydan harbi oldu. Belli bu. Ama on beş Temmuz'un perde arkasında kim var? Kimler bu Hacivat Karagöz oyununun ipleri onların elindeydi. Onları tahminler yürütüyoruz.